Hepinize merhaba arkadaşlar. Yeni videoma hoş geldiniz. Bugün yine bir misafir kabul günüm arkadaşlar. Bu hafta böyle geçti. Misafir kabul günü olarak ilan ediyorum ben bu haftayı. Dün e, liseden arkadaşım gelmişti. Onu ağırladım. E, o gittikten sonra Gülseren e, ve annesini çağırmıştım. Onlarla biraz oturduk bir yaklaşık bir, bir buçuk saat kadar. Annem ve babaannemi de çağırdım. Onlar da geldiler. Bir çay demledim. Hep birlikte e, oturduk. E, on, daha sonra onlar ayrıldılar. Ben arkadaşımı aradım arkadaşlar. E, okuldan aynı sınıfta bir arkadaşım var. E, Züleyha'yı daha öncesinden arkadaşım, iki yıldır e, tanıyorum. Onun, onu ve sınıf arkadaşımızı davet ettim. Da hazırladım. Bugün yine bir ikramlıklar, ekstra bir ikramlıklar hazırladım. Dün börek bitmişti. Bu böreği, buzluk böreğini e, tekrar yaptım. Yarısını pişirmiştim. Yarısını da çık, diğer yarısını da çıkardım. Bu arada bu börek çok lezzetli oldu arkadaşlar. Şöyle göstereyim altında ayrıntılı. Bundan mutlaka deneyin. Ben de e, ilk deneyişimde tekrar yapacağım. Buzluğa atacağım. Büyük kolaylık oluyor misafir geldiğinde. E, dün yaprak sarmam var. Kereviz salatası bugün yine yaptım. İki tane almıştım kereviz. E, bir tane yeterli olduğu için bugün tekrar al, e, ikinciyi yaptım e, sabah. Yine e, haşhaşlı çöreğimden var. Kurabiyelerimden var. Tatlımızdan var. Tatlımız biraz az olduğu için ben bir de kek yaptım sabah arkadaşlar. Çok güzel oldu kekim de. Buradan iki dilim de anneme e, verdim. Buradan geçiyormuş, babama gönderdim. Evet arkadaşlar, masamı da hazırladım. Ee, şimdi gelecek kızlar Züleyha ve Nurgül. Şöyle e, mutfağımı da toparladım. E, bulaşıkları kaldırdım. Şimdi o bulaşıkları kaldıracağım. Makinem boş, temiz bıraktım. E, daha sonra bulaşıkları rahat toparlayabileyim diye hemen çocuklar gelmeden e, o bulaşıkları da kurulayıp kaldıracağım. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi burada e, yıkayıp kaldırdığım bulaşıkları kurulayıp yerlerine yerleştirdim. Tezgahın üzeri böyle boş olduğunda ben çok rahatlıyorum. E, gözüme daha güzel hitap ediyor yani. O yüzden tezgahın üzerinde bulaşık bırakmamaya çalışırım her zaman. Daha sonra e, arkadaşlarım geldi ve hemen onları sofraya aldım.
Makineye falan attığın zaman porselen evet yok.
Akıtmıyormuş.
Bilmiyorum, bana, bana göre porselen daha şık duruyor.
Neyse can site çarşıya gider bakarız bir gün.
Gidelim bir gün ha. Ha? Aslında bir gün siz de şeye gitsek, Şahane pazara gitsek.
O aslında Güral porselenin şeylerini getirmiş çok güzel.
Kim?
O site çarşı tabaklarını tanesi de otuz liradan iyi aslında.
Sabah ben gittim de içeriye bakmadım.
Hani şu yaldızlı. Tamam.
Sabah Rabi şey e, o gün Kübra'ya diyor.
Evet.
Geçen sene yılbaşında şeyler aldıydı böyle küçük kaseler falan hediye diyor, bu sene ne alacaksın sen bize diyor. O da diyor ki bakıyorum abla diyor.
Bak şeyde çok çeşitli oluyor. O Şahane Pazar'a gitsek bir gün. Arabanın gazını koyalım beraber gidelim Mamak'taki şubesine.
Şahane Pazar nerede? Hmm.
Üç katlı. Çeşit çok. Envai çeşit var yani.
Hmm.
Bunları da ben orada almıştım ama indirimdeydi.
Şahane Pazar mı bu mu?
Ama bak bozulmamış yani, alınabilir yani.
Şahane Pazar. Hmm.
Hmm.
Gelini, e, bizim gelin kahvaltı takımı da bundan.
Hevesin geçiyor kullanıyorsun yani. Hmm. Porselenler çok pahalı.
Şefir'in.
Dedim ki ya modası geçiyor şey geçiyor hevesin geçsin dedim. Böyle o zaman almıştım. on liraya mı almıştık?
Yo.
on liraydı herhalde. Gülseren'le gidip almıştık.
Ben o aldıklarıma çok içim sinmediydi. O gün hastaneye gittik, Karaca'ya girdim, aynıları iki yüz lira. Eşim vallahi dedim içimden iyi ki almışım dedim.
<laughs> Öyle görünce, öyle görünce insan.
Aynısı. Şok oldum.
Çünkü ben
Ama Şahane Oma'da gelmiş aşağıdaki.
hmm,
Aynı Karaca'nın Şefir'in aynı o modeller.
Hmm.
Kenarları yaldızlı. Onları da çok beğendim.
Sizin bu aldığınız tabağın markası neydi?
o
Bonna.
Ne?
Bonna.
Donna.
onunla mı?
Hmm.
Onunla. Ama onlar taşmış, kırılmıyor hele kızım.
Hmm.
Şeyleri yıkadım.
Hatta onlar yemek yani lokantalar, restoranlar kullanıyormuş o tabakları.
Melek lüks restoranlarda sana göstereyim şeyden.
Ben ablama bakacaktım da ben bir git, gite gidemedim bir daha.
Salı günü bir şey olmazsa gidelim. Ben gidecektim.
Hı hı, gidelim.
O getirdiklerine bakacaktım. Gidemedim. Arabanın anahtarını eşim götürmüş. Bugün sabah da diyor ki bak arabanın anahtarına böyle.
Sen kendininkini as o zaman.
Ası askım yok işte. Ben cebime koyuyorum. Anahtarlık takacağım ona.
Ama kredi kartlarına, banka kartlarınıza sahip olun. Çip krizi varmış ya. Onlar bile sıkıntıya girmiş.
Nasıl yani?
Kaybetmeyin diyor. Hani öbür türlü sadece şifre söylüyorlarmış sana.
He.
Onu aklında tutup ondan işlem yapıyor. Kart mart göndermiyorlarmış. Ben de geçen kaybettim ya. Bir geldi benimki.
Geldi mi o? İyi bari.
Dün haberlerde vardı. Çip krizinden dolayı kredi.
Kilo verme işi nasıl gidiyor? <laughs>
Allah cezasını. <laughs>
Dün arkadaşa da çektik o videoyu. Eşine gönderdim. Bu kim yaptı lan bunu, ne güzel olmuş. Nasıl gülüyor?
Ne oldu yavrum?
Tamam gidebilirsin.
Annene mi diyecektin? Ha, karıştırdın mı? Allah seni Emirhan.
Anneler karıştı.
<laughs>
Diyor. Ha.
Hadi çek. Aç, açın kızlar. İnci. <laughs> Hadi bakalım.
Biz kazandık.
Aa, senin sayfanı açmadık biz.
Onu bir gün rahat bebeler yokken.
Şunlardan kes de vazonun içine koysana ne güzel. Millet parayla eşim getirdi diyor.
Ee, ama şey yap.
Ben sana hediye paketi yapıyorum onu.
<laughs> Ama onlar şey yapıyor. Soluyor buradan koparıp da biz aldık şeye götürdük ya. Özel eğitimde etkinlik yaptık ya.
Kokoli miydi? Neydi o çiçeğin adı?
Ha, kokul. Aynen öyle bir şey.
Ne?
Hadi kızlar ayağınıza sağlık.
Tokan mı? Tamam, yarın getir.
Görüşürüz.
Görüşürüz.
Nurgül bizi gezmeye götür.
Eline sağlık.
Nurgül. <laughs> Nurgül nereye? Hep bir biz varız yemin ediyorum.
Kırılır kırılır.
Ne o?
Yarın getirir Amine, yarın getir, tamam mı teyze? Tamam.
Unutmasaydım.
Hadi görüşürüz. Ayağına sağlık Nurgül.
Hadi görüşürüz canım. Ellerine sağlık senin de.
Yazın gezeriz artık.
Hadi görüşürüz.
Afiyet olsun. <laughs> Yazın gezeriz. Nurgül'ün başını çeviririz Züleyha.
Bekleyin.
Nurgül, Nurgül'ün diyorum başını yazın çeviririz. Nurgül bizi gezmeye götür diye.
Aynen. Çubuk barajına götür. Hadi görüşürüz.
<laughs> Hadi görüşürüz. Hadi görüşürüz. Arkadaşlar e, misafirlerimi şimdi uğurladım. Markete indim onlarla birlikte. Evet bence de toparlıyorsunuz kızlar.
İki saattir o, sen gelmeden hepsini ben topladım.
Tamam anneciğim, ellerine sağlık.
Sandalyeleri topladım. Şunun şeyleri topladım.
Geçen gün e, üzerinde yazı yazmışsınız, silmeden koymuşsunuz. Boyayı zor çıkardım biliyor musun?
Ben yapmadım onu biliyor musun? Ben de.
Tamam neyse. Hadi bakalım birlikte toparlayalım. Sonra senin sınavını halledelim.
Benim de dersime başlayayım.
Mutfağı toparladım ben zaten. Ha, senin de dersini yapacağız. Mutfağı kızlarla birlikte toparladık arkadaşlar. Güzel oldu. Kızlarla muhabbet, anlaştığın kişilerle böyle muhabbet iyi sarıyor, güzel oluyor yani. Ee, aşağı indim, uğurladım kızları. Şimdi de Yağmur ders çalışacak, sınavı var.
Ders sınav yapacağım.
O zaman buraya otur anneciğim.
Şimdi yap.
Kalemini getir, kalemliğini getir.
Boşuna koyun.
Ben de orada ortalığı toparladım. Yemeğimizi de yedik. Eşim zaten öğlen vardiyasında bugün geç geliyor.
Anne var ya ben
O yüzden şu an kafam rahat. Rahat bir şekilde daha otururum.
İşkence çekiyorum ya.
Neden?
Okulda sınav, evde sınav.
<laughs> Yağmur'un bu hafta sınav haftası. Ee,
Şunu sinirim bozuldu. Ver ver. Allah hemen yapacağım.
hadi anneciğim.
Hepsini hemen bla bla işaretleyip yapacağım sana.
Hadi güveniyorum, güveniyorum sana.
Bu ne?
Ee, yirmi geçiyor saat. Sınavın başladı.
Ay bir de sıra var.
Evet tabii ki. Tabii ki süre var. Çok ayıp.
Ne çok ayıp.
Evet arkadaşlar, bugün de böyle geçti. Bugünümüze çıkaran Rabbime şükürler olsun. Şu an rahat bir şekilde oturabilirim artık. Yağmur da dersini yapıyor kendi. Amine'nin dersini yaptıracağım. Şöyle rahat bir oturup bir keyif yapabilirim. Kafam rahatladı.
Ben iki saattir ev yap. Üçüncü sınavım bu üçüncü. Hem Kur'an oldu hem din oldu bu kadar.
Evet arkadaşlar, kendimi dinlenme moduna aldım şu an. Yağmur, Yağmur sınav yapıyorum. Matematikten sınav olacak. O yüzden soruları hazırladım. Onunla ilgili bir sınav yapıyorum şu an. Kafası karışmasın. Şimdi biraz o çalışsın. Ondan sonra ben bir küçük süpürgeyle ortalığı süpürürüm. Dün sulu süpürgeyle süpürmüştüm.
Ee, bugün de bir küçük süpürge açmam lazım. Hep e, kırıntılar var. Kurabiye kırıntıları falan. Evet arkadaşlar, bugünkü vlogu da burada kapatıyorum. Ee, yarın cuma, yarın normalde dil konuşma eğitimimiz vardı. Ama e, bir ay içerisinde dört gün hakkımız var bizim. Bazen beş güne döndüğü için o gün e, telafi olarak e, telafisi olan öğrencilere e, ders veriyorlar. Yarın dersimiz yokmuş. Yarın da evdeyiz. Normalde cuma günü öğleden sonra e, dil eğitimine gidiyorduk Amine ile. Yarın da evdeyiz. Bir dikiş yaparım büyük ihtimalle. Bu şekilde arkadaşlar, e, kanalıma abone olmayı unutmayın. Diğer videolarda görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın.